Hepinize merhaba arkadaşlar. Sevgili mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size kremalı sütlaç yapacağım. İlk olarak derin bir tencereye yarım su bardağından az pirinci alıyoruz. Üzerine 2,5 su bardağı suyu ekliyoruz ve pirinçleri pişmeye bırakıyoruz. Pirinçler suyunu çekip pişince 1 litre sütü ve 1 su bardağı toz şekeri ekleyip kaynayana kadar karıştırıyoruz. Sütlaç kaynamaya başlayınca yarım çay bardağı süt ile açtığımız 3 yemek kaşığı nişastayı karışıma ekliyoruz ve hızlıca karıştırıyoruz. Hemen ardından 1 paket süt kremasını ve 1 paket vanilyayı ekleyip karıştırmaya devam ediyoruz. Sütlaçı bir taşım kaynatıp ocaktan alıyoruz. Sütlaçı kaselere paylaştırıyoruz. Sütlaçın kıvamının sıvı olması sizi korkutmasın. Sütlaç dinlendikçe kıvam alıp koyulaşacaktır. Sütlaçı 3-4 saat buzdolabında bekletiyoruz. Üzerini tarçın ile süslüyoruz.
Kremalı sütlaç hazır. Afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sevgiyle kalın.